Mücadele vererek türlü türlü maniye, bin dokuz yüz doksan altı il oldu Osmaniye. Süleyman Şah'la nice şehit gazi yerleri, bin yetmiş sekiz ile yurt etti bu yerleri. Ara ara kanayan yarayı sara sara, yüzyılların içinde yurt oldu Çukurova. Sarus, Pramus iken Seyhun, Ceyhun oldular. Kutsal nehirlerini göç elinde buldular. Ruhu dizgine gelmez, pranga, ateş kordu. Çukurova'da Türkmen, iskan eylemek zordu. Kon göç yeri dünyada, yaşadılar iz oldu. Devir döndü dolaştı, Çukurova biz oldu. Kaleler şehri derler, tarihe tanık gibi. Mazi derinde gizli, kaybolmuş kınık gibi. Bozok'tan izler taşır, Yüreğir, Savur, Kınık. Beydili, Bayındırı, Yörük kültüre tanık. Her nereden gelmişse, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Fıstık Osmaniye'ye nefes, can suyu vermiş. Türlü motif işlenmiş mermerden sütunlara, Aslantaş baraj oldu, antik kent Kastebala. Fenike yazıları, sanata dönüşen taş, açık hava müzesi Karatepe Aslantaş. Dört bin yıldır direnir, boran yağmura sele, yığma toprak üstüne, tarihi Toprakkale. Tarihi Alacami, üç kültürü anlatır. Roma, Bizans, Dulkadir izleri satır satır. Her gelen iz bırakmış bölgenin kültürüne. Bir renk cümbüşü katmış geçmişinden bugüne. Amanoslarda Zorkun, yaylada sedir, köknar. bin altı yüz metrede çam kokusu, huzur var. Seramik üretilir, volkanik leçe taşı. El sanatı bağlama, aşıkların sırdaşı. Kışına diyecek yok, yağışlı ılık geçer. Yaz sıcağından kaçan, serin yaylaya göçer.
Güz bahar Amanos'u türlü renklere bezer, dağlarında gazella, dağ ceylanları gezer. Tarhana domatesi başka Hasanbeyli'nin. Sazı söz olur gelir dile Hasanbeyli'nin. Olmazsa olmazımız tepside etli kömbe, soğuk çorba batırık, zorkun tavada sebze. Gün be gün değerlenir, artar değeri ünü. Osmaniye'ye derler, Çukurova'nın gülü. Her günü dünden güzel, her türlü imkan olan, üretsin Osmaniye, yol alır zahmet alan. Yol alır zahmet alan.